Şöyle 4 kişilik bir ekip orada şu an. Biri doktor, 3 sağlık personeli. Arkadaşlarımızdan birisi Mardin UMKE'den, birisi Van UMKE'den, bir diğeri de Diyarbakır UMKE'den görev yapmak üzere oraya gittiler. Zaho'da Derebol kasabasına da görev yapıyorlar. Derebol kasabasının tabii içerisinde değiller. Arazi tamamen şartları kötü. Çöllük bir arazide. Ki vatandaşlara sağlık hizmeti vermek durumundalar. 2000 kişilik kurulmuş olan bir çadır kent var orada. İki tane sağlık çadırı, sağlık konteyneri kurulmuş durumda. Bunun da sabah 8 akşam 5 arasında poliklinik hizmeti veriliyor. Bu poliklinik hizmeti verirken tabii yine ekibimiz için şartlar çok da kolay değil. Bulundukları bölgede elektrik yok. Su sıkıntısı çok had safhada. Orada konaklamaları olmuyor. Her gün Zaho'ya gidiş geliş yapmak zorundalar. Konaklama Zaho'da. İlaç konusunda Irak'ta istenilen ilaçların tedarik edilememesinden kaynaklı ilaçların tamamı Türkiye'den tedarik edilmekte. İlaç ihtiyacı duyuldukça sınıra gidilip Türkiye sınırından ilaçlar alınıp tekrardan tedavisi için vatandaşlara götürülmekte. Çöl şartlarında olmalarından kaynaklı hem oradaki 2000 kişilik kampta bulunan vatandaş için hem bizim sağlık ekibimiz için tuvalet ihtiyacının giderilememesi yoğun bir şekilde sıkıntı oluşturmakta. Bu zor şartlarda ekip hizmet vermek durumunda şu an için orada. Çadır kentte barınan kişiler iç saldırılarından kaçan, büyük bir bölümü Ezidi vatandaşlardan oluşan insanlar. UMKE ekibi 15 günlük periyotlarla orada kalıyor. 15 gün sonra ekip değişiyor. Muhtemelen iki kamp daha kurulma planlanmakta. Sağlık Bakanlığı'nın iki tane daha kamp planı var orada. Oradaki kamplar da kurulduktan sonra daha yoğun bir şekilde aslında ekipler orada çalışacaklar. Muhtemelen bu durum durulana kadar, ortalık siyasi olarak çözümler bulunana kadar bizim oradaki desteğimiz devam edecek.